Ölümsüz bir sevdanın ölümlü kurbanıyım. Ölümcül bir vuruş yapıp öyle gitmemeliydin. Zaten bizden olmayacaktı, neden ölüm tribisin? Yollarına gül değil papatyalar sersem. Gene de bu aşk bu kalbimde sersem. Davacıdır gönlüm senden, her şeyimi kaybettim. Bataklığa batmış bu şairden son beste. Aşk en büyük kumardı, ben kaybeden kumarbaz. Son oyunda gitmeseydin kazanırdım seni Ecem. Sen seni kaybetmemi sağlayan kartımdaki tek kızdın. Ben de senden sonra bütün kadınlara kızdım. Damarlarımda gezen asil bir kan gibiydin. Sayemde gözümden düşen büyük bir yaş oldun. Hangi ayda yapraklarımı yeşertip de kuruttun? Eylül ayı yeşerttin, yaprakları kuruttun. Sen üstümden atamadım kara bir buluttun. Ben de senden sonra geçmişimi değil kendimi unuttum. Seni nasıl sevdiğimi hatırlatan olmasın. Sırf hatıram var diye gençliğimi harcadım. Benim acım bozuk para gibi bozuldukça çoğaldı. Her şey eskidi fakat acım hale taze, ilk günkü gibi hiç bu kadar yanmadı. Şimdi sana git desem yanlış anlar kırılırsın. Gitme desem umut sanıp sevildiğimi anlarsın. Oysa senin bir kocan var, sen hep bana haramdın. Sayende seni severek hep harama bulaştım. Elimden geleni değil fazlasını yapsam da gene de bana değil hep kocana kadındın. Canımın yandığını nasıl olur da sanmadın. Bunları bahane sanıp arkana da bakmadın. Canın sağ olsun demekten başka söylene gelir elden. Ben hayalinle sen o adamla yaşlandın. Sana sarf ettiğim bütün cümleleri çöpe attım. Kırıntısına bile hasret kaldın. O aşk sözlerine sadece kötüsüne rastladım. Gel yeniden başlayalım, geçmişi unutalım. Unutulmaz eserler bıraktığın için seni kutlarım kadın. Artık şarkı yapmıyorum çünkü ilham gelmiyor. Sen yanımda olunca ilham melekleri kıskanıyor. Büyüleyen güzelliğinle kalbime saplanıyorsun. Seni ilk tanıdığımda şöyle dua etmiştim. Ben ne sevap işledim de böyle güzel bir kadının hayatında yer aldım. Sonra duam terse döndü, günahlarım başladı. Meğer gözlerinde gördüğüm o cennetin cehenneminde yanmışım. Gazabın çok büyükmüş. Nasıl yaktın beni kadın? İnsanın insana veremeyeceği bir acıyla yaşattın. Oysa senin bir kocan var. Sen hep bana haramdın. Sayende seni severek hep harama bulaştım. Elimden geleni değil fazlasını yapsam da gene de bana değil hep kocana kadındın. Canımın yandığını nasıl olur da sanmadın. Bunları bahane sanıp arkana da bakmadın. Canın sağ olsun demekten başka söylene gelir elden. Ben hayalinle sen o adamla yaşlandın. Sana sarf ettiğim bütün cümleleri çöpe attım. Kırıntısına bile hasret kaldın o aşk sözlerine, sadece kötüsüne rastladım. Gel yeniden başlayalım, geçmişi unutalım. Unutulmaz eserler bıraktığın için seni kutlarım kadın.